Arkadaşlar sizin de ee, aynı bu şekil power tuşu yanıp da eğer bilgisayarınız açılmıyorsa şu yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. Yani o büyük ihtimal ya statik enerjiden ya da şunu yapın. Ee, eğer temizlik yaptıysanız te-, e, laptopunuza şunu deneyin bakın. Şimdi kapatın. Işık sönsün. Işık söndüğünden emin olun. Şöyle basalım. Söndü, tamam mı? Sonra bilgisayarımızı şöyle yapalım. Sonra bakın, ee, şimdi RAM'de sıcaklık var. Çünkü RAM tam oturmamış. Görüyorsunuz. RAM tam oturmamış. RAM'i tam oturtuyorsunuz. Şunlar da biraz ısınmış. Açılmaya zorlamış. Yani şu S S D dolu buradaki. Orası ısınmış. Şöyle de bir üfleyin. Sonra ya Allah Bismillah iman günü gücünüzle şöyle tekrardan yapın. Ya Allah ya Bismillah deyin. Şuraya bant yaptım. Çünkü öyle arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Basıyoruz. Bakıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Böyle videoların devamı için arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi açılıyor şu an. İstiyorsanız da tam açılsın. Yani korkmanıza gerek yok. Ya statik enerjidendir ya da söküp filan tamir, e, şey bakım filan yapmışsınızdır. Hava filan vurmuşsunuzdur. Bakın arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.